Bu dedemin o hikayesini, Şaduman Ağa'nın hikayesini.
Hangisi? He. Şaduman Ağa'nın hikayesi şöyle. bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz yıllarında işte İkinci Dünya Harbi Savaşı'nda zamanında biz savaşa girmedik. İsmet İnönü savaşa katmadı bizi. Çok da iyi oldu. Fakat o zaman tedbir için İsmet İnönü köy enstitülerinde yemeklerimizi kıstılar. Artık eski kavurmalar, pirzolalar yok. Bize geliyordu mercimek çorbası, soğan çorbası, makarna. Az olunca ye, ekmeğimiz de az, ufak bir ekmek. Biz idare edemedik. Bu sefer işte zil çalınca biz yemeğe gittik yine, öğle yemeğine. Susuz'da okuyan, Susuzlu arkadaşlarımız, Susuz'da okuyan, Suslu arkadaşlarımız öğle yemeği evlerine gidiyorlar. Babalarının evlerine gidiyor. Giderken Şaduman Ağa rastlıyor. Mesela belki Taze Bey yaşlı olabilir. Taze Bey nereye gidiyorsunuz? Siz okulda okumuyor musunuz? Okuyoruz da diyor ağam. Bizim yemeklerimizi kıstılar da ben diyor yemek yemeye gidiyorum diyor. Bunu duyan Şaduman Ağa zaten müdürümüzle Ağanoğlu'yla iyi konuşur zamanında. Doğru Ağanoğlu'nun yanına geliyor. Diyor ki abi ben, ben incindim, küstüm sizden müdür bey. Neden? Bu okullarda yemekleri kısmışsınız. Benim haberim niçin yok, niçin olmasın? Ee, e, enstitüde yemek olmaz mı? Kalkıyor. Diyor ki iki tane ambarım diyor buğday doludur. Müdür bey, iki tane ambar buğday doludur. Atlarınızı diyor koşacaksınız. Okulun atları var. Kızakları var. Koşacaksınız. Dört ve beşinci sınıflardan da kuvvetli kişilerden bana göndereceksiniz.
Ambarları götürüyor, ağa boşatıyor ve geliyor. Bu buğday fırınlara veriliyor. Fırınlardan orada biz yemek yiyoruz. O savaş, ondan sonra savaş bitiyor. Ondan sonra bizim yemeklerimiz yine devam ediyor. Eskisi gibi. Şaduman'ın e, olayı böyle bitiyor. Benim bildiğim.
Şimdi.